Hani derler ya, rakamlar yalan söylemez diye. Ama ya o rakamlar dünyanın en sevilen oyununun futbolun ruhunu yakalamakta yetersiz kalıyorsa? İşte bugün veriyle futbolun o ilginç, bir o kadar da gizemli kesişim noktasına dalıyoruz. Peki ama nasıl oluyor da spor dünyasını baştan aşağı değiştiren bu veri devrimi gezegenin en popüler oyununu bir türlü fethedemiyor? Her şeyi ölçüp biçtiğimiz bu çağda futbol neden inatla kendini rakamlara teslim etmiyor ki? İşte bu sorunun cevabı bize sadece futbolu değil, sevdiğimiz oyunların doğasını da bambaşka bir gözle gösterecek. Futbolun bu inadını anlamak için hikayenin başına sarmamız lazım. Verinin sporu nasıl temelden sarstığını hatırlayalım. Her şeyin başladığı o meşhur ana gidelim. Yani Moneyball gizemine.
Takvimler iki bin ikiyi gösteriyordu, beyzbol sahnesinde adeta bir devrim yaşandı. Moneyball adıyla anılan bu devrimde istatistikler kullanılarak gözden kaçmış, değeri altında görülen oyuncular keşfedildi. Sonuç mu? Kısıtlı bütçeli bir takım kendisinden kat kat zengin devleri dize getirerek inanılmaz bir başarıya imza attı. Veri sanki sihirli bir değnek gibiydi, dokunduğu her şeyi altına çeviriyordu.
Ve bu sihirli değnek dalga dalga diğer sporlara da yayıldı. Basketbol, Amerikan futbolu hepsi bu veri devriminden nasibini aldı. Ama sıra futbola geldiğinde sanki görünmez bir duvara tosladı. Peki neden? Mesele tutuculuk falan değil. Hayır. Asıl sebep oyunun ta kendisinde, doğasında gizli olan çok temel ama genelde gözden kaçırdığımız bir farklılıkta yatıyordu.
İyi de futbolu diğer sporlardan bu kadar ayrı kılan şey ne olabilir? İşte cevap oyunun akışında saklı. Şimdi gelin bu gizemi çözmek için beraber basit ama çok etkili bir düşünce deneyi yapalım. Buna donma kare testi diyelim.
Bakın, bir yanda kriket gibi her anın, her hareketin net bir başlangıcı ve sonu olan sporlar var. Adeta bir satranç hamlesi gibi, tekil olaylar dizisi. Diğer yandaysa futbol. Durmaksızın akan, sürekli değişen, bir nehir gibi birbirine bağlı bir oyun. İşte bütün sır tam olarak burada gizli. Şimdi gözünüzde bir kriket maçı canlandırın. Atıcı topu fırlatıyor, tam vurucuya ulaşmak üzereyken pat, zamanı donduruyoruz. O anki olasılıklar neler? Gayet net değil mi? Vurucu topa vurur, ıskalar ya da top yakalanır. Ama her ne olursa olsun o aksiyon bittiği anda oyun durur. Her şey adeta sıfırlanır ve yeni bir hamle için beklenir. Her bir aksiyon kendi içinde kapalı bir kutu gibi. Peki şimdi aynı donma kare testini bir futbol maçında yapalım. Kaleci topu oyuna sokmak üzere ve dondurduk. Bakın sadece bu ilk saniyede bile olasılıklar nasıl da dallanıp budaklanıyor. Pas hangi oyuncuya gidecek, rakip araya girebilir mi, ya top doğrudan taca çıkarsa?
İşte o kritik fark tam da burada ortaya çıkıyor. Diyelim ki kalecinin pası isabetli oldu, stoper topu kontrol etti. Kriketteki gibi oyun duruyor mu? Asla. Tam tersine o stoper için yepyeni, çok daha karmaşık bir olasılıklar evreni açılıyor. Az önceki seçenekler yumağı şimdi bir çığ gibi büyüyor.
Top ayaktan ayağa dolaştıkça her bir pasla, her bir çalımla, her bir koşuyla bu olasılıklar katlanarak artıyor. Ve çok kısa bir süre içinde olay tamamen hesaplanamaz bir kaosa dönüşüyor. İşte futbolun bu kesintisiz, akışkan doğası onu veriyle analiz etmeyi bu kadar zorlaştıran temel sebep.
Buna teknik olarak ayrık spor diyoruz. Yani kriketteki o atış anı gibi. Her eylemin kendi başına bir bütün olduğu, bir paket gibi düşünebileceğimiz sporlar. Başlangıcı belli, sonu belli. Bu yüzden de ölçmesi, analiz etmesi çok daha kolay.
Futbol ise tam zıttı, bir sürekli spor. Tıpkı bir nehir gibi. Akıntıyı hangi su damlasının başlattığını söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. İşte futbolda da bir atağın tam olarak nerede başlayıp nerede bittiğini kesin çizgilerle ayırmak ve o veriyi anlamlı bir şekilde işlemek bu yüzden neredeyse imkansız.
Aslında bu ayrık ya da sürekli olma durumu siyah ve beyaz gibi değil, daha çok bir yelpaze gibi düşünün. Gelin şimdi farklı sporları bu yelpazenin neresine koyabiliriz, ona bir bakalım. Bu yelpazeye şöyle bir bakınca bir uçta bowling'i görüyoruz. Neredeyse her atış bir öncekinin aynısı. Tamamen öngörülebilir, tamamen ayrık bir spor. Yelpazenin diğer ucundaysa tahmin ettiğiniz gibi neredeyse sonsuz değişkene sahip o akışkan ve sürekli yapısıyla futbol yer alıyor.
Peki, tamam. Bütün bu teori güzel de yeşil sahadaki gerçeklik için bu ne anlama geliyor? Verinin sınırları tam olarak nerede çiziliyor? Şimdi yanlış anlaşılmasın, bu durum verinin futbolda tamamen işe yaramaz olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki hayır. Mesela oyuncu transferleri gibi daha ayrık kararlarda bir oyuncunun potansiyelini, değerini ölçmede veri hala çok güçlü. Ama iş maçın o anki akışına, saha içindeki taktiklere, oyunun tarzına gelince işte orada verinin gücü sınırlı kalıyor.
Analistler tabii ki pes etmiyor. Mesela hepimizin duyduğu gol beklentisi, yani X G, tam da bu kaosa bir düzen getirme çabası. Bir şutun atıldığı yerden açısına göre gol olma ihtimalini hesaplıyor. Ama bu bile o akışkan oyunu tek bir donmuş kareye, yani ayrık bir ölçüme sığdırmaya çalışan iyi niyetli ama en nihayetinde kusurlu bir çaba olarak kalıyor. Bakın iki bin on dörtte Dünya Kupası'nı kazanan Almanya takımının baş analisti Christopher Colemans ne diyor? Sizi futbolda başarılı kılan şeyler hakkında gerçek bilgi sağlayan veri eksikliği olduğuna giderek daha fazla ikna oluyoruz. Yani oyunun en tepesindeki isimler bile verinin futbolun o sihirli özünü tam olarak yakalayamadığını kabul ediyor.
Bütün bunlar bizi kaçınılmaz bir soruya getiriyor. Acaba futbol, doğası gereği çözülemez bir oyun mu? Rakamların, istatistiklerin ötesinde bir yerde mi duruyor?
Ve şunu da bilelim ki futbol bu konuda yalnız değil. Avustralya futbolunun o tahmin edilemez, kaotik yapısı, buz hokeyinin bir an bile durmayan temposu, bu sporlar da kendilerini basit sayılara indirgemeye karşı direniyor. Belki de, belki de bu oyunların asıl güzelliği tam da bu çözülemez olmalarında saklıdır. Onları bu kadar özel kılan şey, insan zekasının, yaratıcılığının ve o anlık sezgilerin, soğuk algoritmaların ve verilerin sınırlarını paramparça etmesidir. Eğer bir oyun bir bilgisayar tarafından veriyle mükemmel bir şekilde çözülebilseydi, o oyunu izlemek yine de aynı keyfi verir miydi? İşte bu soru, sporun sadece bir bilim değil, aynı zamanda hatta her şeyden önce bir sanat olduğunu hatırlatıyor. Ve belki de futbolu bu kadar tutkuyla sevmemizin asıl nedeni, tüm hesapları, tüm istatistikleri altüst edebilen o muhteşem öngörülemezliğidir. Ne dersiniz? Belki de bazı gizemlerin çözülmeden kalması en iyisidir.